Selamun aleyküm ee, arkadaşlar, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Aleykümselam.
Ben Sabahattin Özden, yanımda şu anda bulunanlar beş kişi, beşi de görme engelli ve onlardan bir ufak bir bilgi alacağım. Gözlerle alakalı e, çarşıda yürüdüğünüz zaman hangi zorluklar görüyorsunuz? Vatandaşlar size yardımcı oluyor mu, olmuyor mu? Ee, öncelikle e, sizi tanıyabilir miyiz beyefendi? Ben sizi tanıyorum da seyirciler tanımıyor.
Tamam. Ben İsmail Özden, Adana Büyükşehir Belediyesi Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'nda memurum. Ayrıyeten Çukurova Görme Engelliler Spor Kulübü'nün ve Görmeyenler Kültür ve Birleşme Derneği'nin başkanıyım. Muhammed Özden arkadaşımız milli takıma seçildi. Kendisini tebrike geldik. Başarısından, azminden dolayı.
Teşekkürler abi.
Başarılar dilemeye geldik. Biz görmüyoruz ama bütün başarıları aşacak, başaracak, bütün azmimizle, gücümüzle her yere gelebileceğimizi kanıtlamak için mücadele ediyoruz. İnşallah en güzel yerlere, bütün zirvelere ulaşacağız. Tekrardan Muhammed Resul kardeşimizi tebrik ediyorum.
Teşekkürler abi.
Muhammed Resul, sen ne diyeceksin kardeşim? Hayırlı olsun öncelikle.
E, Teşekkürler. Çok şükür yani milli takıma girme adayı olduk. İnşallah Çukurova GES Kulübü'nü daha güzel yerlerde temsil edeceğiz. İnşallah
Yani şu an sen milli takımı girdin, yani milli takıma girdin yani.
girdim. Aynen öyle.
Koskocaman Türkiye'nin milli takımına girebildin.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyorum. Büyük bir başarı. Kardeşim Cüneyt Bey.
Ee,
Cüneyt değil mi?
Evet.
evet, ben de arkadaşımızı tebrik ediyorum. Ee, ben de Çukurova GESK yönetimindeyim. Ee, onu ziyarete geldik. Başarısı do- başarısından dolayı kutlamaya geldik. Ee, Allah yolunu açık etsin diyorum.
Allah razı olsun.
Ben, ben Adem Çınar, Görmeyenler Kültür ve Birleşme Derneği Mali Saymanıyım.
Abicim
Elimizden geldiği kadar görme engellileri tutup en ileriye götürmek için uğraşacağız inşallah.
İnşallah. Allah utandırmasın. Abicim bir şey diyecek misin?
İbrahim.
Ben İbrahim Demirelli, Resul kardeşimizi tebrik etmeye geldim milli takıma seçildiğinden dolayı.
Evet.
Tekrardan tebrik ediyorum kardeşim seni. Allah utandırmasın, Allah yolunu açık eylesin.
Yemin ediyorum burada bir neşe var. Ben bu videoyu çekmeden önce burada bir gülüyorlar.
Abi biliyoruz abi.
Bir neşeleri var. İnanın Allah hiç kimsenin neşesini bozmasın diyorum. İsmail Bey, son olarak bir şey demek istiyor musun canım?
Görme engelliler eve tıkılmasın, çıksınlar, gelsinler, bizlere ulaşsınlar. Biz onları eğitiminden, sosyal hayattan, ekonomiden, spordan, sanattan, her yerden en zirveye götürmek için çalışıyoruz.